1938. Türk milletinin gözleri yaşlı. Atatürk aramızdan ayrılıyor. Peki ya ayrılmasaydı? Eğer Gazi 5-10 yıl daha yaşasaydı Türkiye'nin tarihi nasıl değişirdi? İşte olası senaryolar. İkinci Dünya Savaşı'na katılım değişir miydi? Atatürk yaşasaydı Türkiye'nin savaş dışı kalma stratejisi değişebilirdi. Müttefiklerle daha erken yakınlaşma, hatta sınır ötesi operasyon ihtimali konuşulabilir. İngiltere ile ortak bir askeri duruş, Nazi Almanyası'na karşı sert açıklamalar yapılabilirdi. Atatürk'ün diplomatik çevikliği sayesinde Türkiye daha aktif bir konum alabilirdi.
Ekonomi ve sanayi devrimi başlar mıydı? Atatürk'ün 1930'lardaki devletçi ekonomi modeli, savaş sonrası dünyada yeni bir şekil alabilirdi. Uçak sanayi desteklenir, THK büyütülürdü. Sümerbank, Etibank gibi yapılar daha agresif yatırımlarla global düzeye çıkabilirdi Türkiye. Erken sanayileşme sürecine 1940'larda girebilirdi. Çok partili hayat farklı başlar mıydı? Atatürk hayatta olsaydı çok partili hayata geçiş daha kontrollü ve sağlıklı bir şekilde olabilirdi. Belki de 1946 değil, 1942-43'te yeni partiler doğar, muhalefet gelişirdi. Demokratikleşme sancısız ve köklü olurdu. 1960 gibi darbeler yaşanmayabilir, siyasal sistem daha dengeli olurdu. Atatürk'ün birkaç yıl daha yaşaması sadece bir ömür meselesi değil. Türkiye'nin yönünü, sistemini, kaderini değiştirecek bir kırılma noktasıydı. Belki o tren kaçtı ama tarihin bu sorusu hala aklımızda. Ya Atatürk yaşasaydı? Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Desteğiniz için sonsuz teşekkürler.